Teröristlere karşı yıkılmadım, ayaktayım yavrum. Yavrum Yıldırım'ın da silahını verin, ben gideyim yavrumun yerine.
Şırnak'ta terör örgütü P K K'ya yönelik düzenlenen operasyon sırasında el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit düşen Piyade Uzman Çavuş Yıldırım Kuzucular, Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Akçakışla beldesinde gözyaşları içinde toprağa verildi.
Kuzumu var küçük gelemez kuzumu.
yirmi yedi yaşındaki uzman çavuş Kuzucular için sabah saatlerinde Sivas Asker Hastanesi'nde tören düzenlendi. Törenin ardından son kez baba ocağına getirilen şehit için helallik istendi. Tören için belde meydanına getirilen şehidin cenazesine Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Vali Ali Konat, AK Parti Sivas Milletvekilleri Hilmi Bilgin'le birlikte askeri erkan ve çok sayıda vatandaş katıldı.
İçten gelerek haklarını helal ettiler.
Büyük bir Türk bayrağı taşıyan kalabalık şehitler ölmez sloganı attı. Acılı annenin oğlunun tabutuna sarılarak döktüğü gözyaşları boğazları düğümledi.
Yavrum da bunların yalayı. Yavrum da bunların yalayı. Yavrum madem vardı yüzüne damla düşürmedim kuzum.